Oo.
Ya olay şu şimdi, bizim üssümüz var ve bölgeler var ama bölgeleri bilmiyoruz Umut. Giderken random bir anda çıkabiliyor. Bölgelerde full böyle ağır silahlı bir şekilde takılıyorlar. Bölgeleri ele geçirmemiz lazım.
He.
White bir şey söyleyeyim mi?
Ama bilmiyoruz nerede olduğunu. Biz bu arada. Generated şu an. Başlıyoruz şu an.
Doğuyoruz mu? Nasıl doğuyoruz? Nerede doğuyoruz?
Aynen doğacağız kanka şimdi.
Otomatik mi doğuyoruz?
Evet.
Aynen.
Oğlum şartla
Da Umut sen ee, Umut kit olarak ne seçtin sen?
Ne o kardeş, bizden mi kaçınıyor?
Ve nereden ne seçtiydin acaba?
Ben hiçbir şey seçmedim amına.
Nasıl?
Oyuna girdin mi?
daha girmedi ki daha.
Bana ben teleport oldum şu an. Ee, siyah ekrandayım.
Ben ben, ben de oldum.
Sizi bekliyorum. Doğdum.
Hello.
dokuz F P S, otuz kırk.
Abi ekipmanlar, eski ekipmanlar, yandık.
Oo. <laughs>
Abi bir dakika, Umut ne? Umut hiçbir şey.
Umut squad değil. Umut, Umut medik alsana. White'ın squad'a girip medik al.
Ha, Umut da squad leader. Ee, gerek var mı?
Nasıl alıyorum medik?
E S yok mu?
Ee, E S C.
E S C abort.
Tamam. Tamam.
Sonra lobiye gel.
Abort, oradan seçim ekranından.
White'ın squad'a gir.
Aynen.
Oradan medik al.
Altımdan Medi seçip join diyeceksin, hemen doğacaksın.
Evet.
Tübe şu abi Doçka var.
<laughs>
Tripodları bir oturtsana yamulan.
Yükle yükle. <laughs>
Combat Lifesaver mı?
Yükle. Aynen.
Aa, informant var lan yakında. Tübe. Gidelim mi?
Gidelim. Bu White bu setuplamıyor yalnız.
Tuzak değilse gidelim. Umut gelsin.
Baksana bir şuna White.
doksanlayım.
Ben şimdi nasıl geri doğacağım? Bekleyecek miyim yine amına koyayım?
Setup diyorsun.
Bekle bekle.
<laughs> Bende niye oluyor?
Yo. Bilmem. Ee, şimdi on puanımız <laughs> var Tübe.
<laughs> Araçlara bakacağım, merak ettim.
<laughs>
Allah'tan uçak uçak var Allah'tan ya.
Doçkalı araç alamıyoruz. Evet. <laughs> Hiçbir şey alamıyoruz bu arada, biliyor musun?
Offroad.
Ee, biriniz yayın şeyini
Yani
Aa, Hunter alıyoruz.
kontrol edebilir mi?
Neyini?
Sıkıntı yok yayın.
Kalitesini.
Arsenal alıyorum sadece, bitiyor puan. <laughs>
White neyle nasıl gideceğiz?
Drop vesaire atıyor mu yayına?
Abi Umut'un ekipmanı farklı.
Yok yok.
Umut ne olmuş oğlum Umut'a?
Ne olmuş bana?
Aa, şey bozuk.
Bu ne oğlum?
Squad bozuk.
Neyse yok, önemli değil, önemli değil.
Tamam boşver.
Buradan Arsenal'den alır. Gel Arsenal'e.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bunu bir ultradan şeye düşüreyim de.
Onu res atman gerekir ama onun için kanka, yapma bence.
High'a düşüreyim. Tamam, vazgeçtim. Ultra'da kalsın o zaman. Ne oldu lan?
Sıkıntı olursa yaparsın.
Ha tamam.
Buraya gel.
O, otuz, otuz beş F P S alıyorum şu an.
Buraya gel. Bak buraya.
Neredesin amına?
Harbi mi? Ha. Buraya baktım.
kırk beş elli beş oldu, tamam, düzeldi.
Şehirdeyiz o yüzden. Buraya bak kanka. Dedim ama sana kırk beş ile altmış arası değişiyor dedim ya.
Nere oraya?
Şurası ya. İçeri bak. Head, headquarters yazmıyor mu burada sende? İçeride.
Top Manager yazıyor.
Dur, o Burak. Ha.
Ha, bunun üzerine gelince mouse topunu oynatınca kanka Virtual Arsenal yazıyor. V A Arsenal kırmızı.
Tamam.
Ona tıkla bir kere. Açılan yerden ekipman diz kendine.
Ha. Benim karakter yok amına koyayım, yüklenmedi. Karakterimi göremiyorum.
E, mouse'un sağ, sağ tıkına basılı tutarak e, kamera değiştirebiliyorsun.
Dışarıda lan. Adam dışarıda.
Aa doğru lan. Diyorum içeride niye görmüyorum?
Umut, aşırı fazla ağır olursan silah dans ediyor, haberin olsun. Çok da fullleme kendini.
Ha.
Ya da
Her şeyini full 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 yaparsan <laughs> ayakta falan nişan almak çok imkansıza yakın oluyor.
<laughs>
Yatsan bile zor oluyor bayağı.
Lan ne oldu?
Haberin ola.
Ha tamam.
Yani bütün envanterini fulllememeye çalış.
Ee, Server browser
lan.
Lana gel çıkıyor.
Ama aç sesini değil mi?
maç değil.
Ya bunu ben her şeyi fullledikten sonra niye söyledin amına koyayım? Şimdi neyi çıkaracağımı arıyorum. <laughs>
Ya istiyorsan çıkar mı?
Çünkü M G alırsın sen.
Evet.
Şey tübe portakal.
Tamam.
Peki mi?
Tamam.
<laughs>
Yatarsın yere, hunharca tararsın kanka. Bizim adamları bastırırsın.
Okeyleyemiyorum. Ha şimdi okeyleyim.
Tamam save'ledim galiba.
Burada suppression var mı? Var. Armada.
Oğlum bu ne? Birinci Dünya Savaşı şeyi gibi. Silah gibi.
Öyle. Ukrayna.
Değil bu arada.
Görüşürüz kankam, dikkat et kendine.
Kanas kanka işte.
Kalas. C.
Bilmem.
Geçme.
Tabancayı nasıl bırakıyor? Silahı nasıl?
iki bir. bir iki.
Arkama nasıl alıyor?
Ha sıfır.
Bir, tamam işte.
Elimden bırakalım.
Sıfır değil lan o.
<laughs> Sabit doksan dereceye mi göre
Sıfır değil mi?
Her türlü elinde de kanka.
tamam.
Bin de.
Yo, bin bin.
Nasıl?
Miyiz? Gidiyorum.
Hı hı, let's go.
Kulaklık takınca etraftaki ayak sesini daha mı iyi duyuyorsun?
Eli.
Oğlum ne oluyor lan?
Hayır.
Eli.
Daha az. Ya bildiğin tıkaç takıyorsun yani. Tıpa takıyorsun kanka kulağına.
Ha. Let's go.
Böyle silah sesini azaltıyor falan. Evet. Değil mi? Şimdi bir roketi ölüyoruz hep beraber. <laughs> Tam bir Ukrayna şu an.
Sattır sattır zor. <laughs>
Ciao bello. Rus marşı söyleyerek gidelim mi? <laughs>
Ukrayna'yız kanka. Ne Rus'u?
Olsun.
Bu ne?
Yo.
Tübe bence turn in yap sen.
Kafaları karışsın.
Olur. Da üç yapıyorum.
Kafanı yeme.
Ben arabayı dışarıdan göremiyorum değil mi ya?
Alt.
Ee, küçük enter.
Sağdaki numpad'de gelir.
Ben, o ne lan?
Aa.
Bende öyle tuş yok lan.
Aa ben yine kontrol edebiliyor musun?
<laughs>
Eli.
He.
<laughs>
<laughs>
Hayırlı olsun.
Eşmen geliyor. Çok.
Ama ateş edemiyorsundur.
Ediyorum. Edeyim mi?
Hayır.
Aa edemiyorum.
Dene bakayım.
Edemezsin.
Yok olmuyor.
Ama kontrol edebiliyorsun. Yani gerekli durumda çıkarsın. Ölmenden iyidir çünkü hiçbir kalkanı bile yok. Da oğlum şu önümüze zon çıkarsa kötü olur ya.
Engineer.
Ay, ananı sikeyim korktum.
Engineer.
Hiç konuşmuyorum.
Ben kimseyi görmüyorum abi.
Şey değil mi Tübe? Kırım Türk'üz biz.
Heh.
Ukrayna ordusundaki.
Yes. Şurada var ping.
Oha, benim yanıma gelmen lazım. İşaret attım.
Portakal bende.
Çökerek benim yanıma gel.
Umut burada. Umut.
Benim yanıma gelip durursan buraya M G'yi koyup vurursun.
Umut ölmüştür. Tam. Portakal, portakal, vite git, portakal, vite git, portakal, vite git.
Düştüm. Sniper beni vurdu.
Bit.
Umutcan öldü, geçmiş olsun. Vit pingat.
Ben de düştüm. Sniper aldı beni.
Neredesin? Öldün mü? Ah.
Yere yat. Stabilize yap beni.
Geçmiş olsun. Eli. Bize kalktı.
Ya. He.
Tek ben kaldım lan.
<laughs>
Da portakal gel.
Gidelim.
Stabilize diyeceksin. İnşallah first aid'in vardır. Bana. Stabilize diyeceksin.
İnşallah. Treat.
Ben öldüm amına koyayım.
Tamam.
Dur. Stabilize. Ha.
Lan beni beni beni.
Gel.
Ee, hocam bir problemimiz var.
Yanlış kişi yanlış. Dayı dur.
Bir problemimiz var.
Devam et, devam et.
Bir problemimiz var.
Heh.
Ben öldüm amına koyayım.
Heh.
Evet, hiç konuşmadığın için ölün respawn basmasaydın.
Respawn basma. Evet. Evet.
He.
Kaldırabiliyoruz birbirimizi.
Ben yanındaydım.
Bak.
Kaldıracaktım. Bu oldu gitti.
Oğlum söylemedin.
Tamam. Vitis tabii ki.
Ee, görme ateşi ne kadar yapmalıyım?
He.
Ne yapsak ya?
O zaman ben üstümdekilerin bazılarını boşaltıyorum abi.
Boşalt, boşalt.
Araca koyarsın en kötü ya.
Tamam. Vazgeçtim. Siz neredesiniz abi? Oha. Siz geldiniz evet.
Base'de. White. Bizim base'de niye yüzen var?
Ne var?
Base'de yüzen biri var. <laughs> Gelsene pinge.
Nasıl?
<laughs> Bayağı gel pinge.
Ee, şimdi abi ben üstümdekilerden birazını boşaltıyorum arabaya.
Neyse önemli değil.
Passenger seat desene. Portakal arkaya bin.
Arkadayım.
Ne diyeyim?
Tamam Umutcan, e, orta tuştan passenger seat'e geç. Portakal, e, passenger seat left seat'e gel sen de.
Ha. Left seat.
Tamam bak. Sol kliğe tıklarsan bak silahı çıkarıyorsun ya. Böyle sol kliğe tıklarsan silahı çıkarıyorsun.
Ha.
Birisi sıkarsan baskı ateş yapıyorsun arkadan, haberin olsun.
<clears throat>
Umutcan sen de sol kliğe tıklar, tıklarsan ön tarafta sıkıyorsun ama emin değilim.
Tamam.
Tıkla bir sol kliğe. Yok.
Yok sıkamıyor, elinde silah yok. Umut sıkmasın zaten, sniper var oğlum.
Evet. Biz hallederiz. Ciğerle var.
Yalnız orası çok kalabalık ha.
L M G'm var oğlum.
Ne yapacağız bilmiyorum. Sniper'ın birini vurduk da. İçimizden geçti. Beni sniper vurdu çok kötü. Neyle sıkıyor bilmiyorum.
Abi ben telefondayım.
Çok feci bir şeyle sıkıyor.
Adama bakmaya çalışıyorum. Sniper'la görmeye çalışıyorum.
O yüzden siz.
Nerede olduklarını çözmeye çalışıyorum.
O yüzden siz.
İşte sis atmamız lazım orada işte.
Siz. Herkese en az, herkesin en az beş lazım abi.
Bende üç tane var.
Lan!
Biri silah dedi. Soldier dedi.
Soldier. Ben dedim.
Portakal. Arkada iki yüz metre diyor. Nereye işaretledi acaba?
Ben müzik açayım.
Valla Portakal bir yere gidip C'ye basarsan Portakal bir yere gidip C'ye basarsan bipod kuruyorsun.
Sıkıyor lan. Ha.
Silahın hiç şey, şey olmuyor. Sallanmıyor. Hayvan gibi tarayabilirsin öyle.
Hadi bak.
Bir yüzeye böyle ama.
Da yetmiş altı şeyim var benim.
Hammi nerede?
Sağda şey, Hami sağda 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 sağda.
Tamam bir dakika. Geçen orada indik. Bizim elimize verdiler. Farklı bir yerden gidelim. Ya da istiyorsanız ben sizi indireyim, kendim yem olayım.
Yok yok.
Yok. Ama inebiliriz bence, yürüyerek gidelim.
Bence de bu arada ya. Arabayı duyarlar.
Motoru da kapadım.
Sese korktum. Bot açmışsın.
<laughs>
Abi şimdi ben çömemiyorum. Ben onu çözemedim şu an.
X, X, X çömelme, Z
X,
Tamam amına koyayım ya.
yere yatma.
C T L, S veya W'da şey değiştirme.
Bir dakika.
Pozisyon değiştirme bilmem.
O ses ne?
Bot.
Bot kanka. Kakalin çalıyor arkada ya. Tüvenin işleri. Niye, niye açıyorsun oğlum müzik?
Ukrayna.
Ya Ukrayna'da Kakalin mi çalıyor?
İyi tamam düzelteyim.
Rus muyuz biz?
Yapma ya.
Harbi bu arada. Portakal'ın gidip abi oturması lazım ama Portakal hala araçta değil mi? <laughs> Ne yapıyor orada?
Portakal çık.
Telefonda telefon var galiba. Öyle bir şey. Telefon geçti bir arada da.
Ha, ya, ya herkese telefon geliyor sırayla. Bak şu önümüzdeki yer var ya. Biz burada öldük hep beraber.
Tamam.
Kalkmayın.
Orayı siper alıp ben bir etrafa bakacağım.
Kalkmayın oraya.
<laughs> Bak.
Kanka adamlar çok yakın. Baksana oğlum buna nasıl öldük.
<laughs> Aa, dur ben yapacağımı
<laughs>
<laughs>
biliyorum. Dur dur. Dur dur.
Bir şey diyeceğim.
Ben, ben...
Umut, düşman sniper'ı var.
Heh.
Baya böyle kamuflajlı baya.
Tamam.
Baya hardcore kamuflajlı ama.
Neredeler? Port portakal oldu.
Bilmiyorum işte.
Ben neye ba... Ananı... Ben C'ye basınca mı şu, şu bir yere koyuyordum bunu? Nereye koyuyordum?
Aynen.
Aynen.
Sağ üstte gözüküyor bak. C C bastım geçti.
Tamam.
Nerede bunlar?
Ben koyamıyorum. Çünkü imamım herhalde.
Sen, sende G L yok mu?
Var. Koyamıyoruz o zaman.
E, soft koyuyorsun diye biliyorum. Hard koymuyorsun da.
Onu da koyamıyorum. Lan. Ha dur.
South East.
İşaretledim.
Nerede? Ben görmüyorum.
Okay.
Gördüm.
Gözükmüyor ki başta.
Ben kendi, kendi pingimi de göremiyorum bir dakika.
Ben görüyorum.
Ben kendi ping... Ah gördüm tamam. Pingin orada çıktı işte üç yüz metre. Tam Türk mü var?
<laughs> Bak çek cesede.
Gitmiş onu almış o zaman çanta olarak. Allah'ım ya manyak.
Şuraya ilerleyeyim mi White? Ne?
Kanka benim first aid'im niye yok?
Çalarsın.
Atayım mı sana?
Vardı benim. Dur şuradan alacağım. Vardı benim. Ben aldıydım. Ama first aid'im yok. Evet. Bruh.
Bırak.
Atayım mı sana?
Çalmayı deneyeceğim. Tübede varsa da kanka.
Bende var var. Çal bende.
Yok evet. Ee,
O koşan kim? Tamam Tube.
Abi buldum sniper buldum. Umutcan al pinkte sniper.
Umut bir dursana sabit. Çantamdan first aid alacağım bir tane.
Nerede? Pink nerede?
Bekle.
Ben G L'de alayım mı White şunu ya?
Hayır hayır.
Ee, bir dakika.
Pink nerede?
İşaretle.
İşaretledim.
İşaretledin.
Nerede amına koyayım?
Göremiyorsun senin pingini. Sen farklısın ya.
Ben görüyorum sizi.
Ya farklısın çünkü sen. Aa, Umut Umut. İşaretliyorum adamı.
İşaretle.
Bekle. İşaretledim.
Ben görüyorum seni.
Kaç metre ben sana söyleyeceğim.
iki yüz. Bana iki yüz.
iki yüz, iki yüz otuz dört. Bir dakika. Umut. Olmadı. elli kalibresi var. Yere attı. On, tam o doğru sıktın ama adam yere yattı.
Tamam.
G L at sıkıyor.
Atıyorum.
Bir dakika.
üç yüz metre yana az sağlı.
Benim scope G L'i kapıyor.
Kalktı ya. Oğlum adam elli kalibreyle sıkıyor bak.
Sağda
Tek yersiniz.
Diğerleri de uyandı. Cover alın abi. Sollu. Sollu atıyor onlar.
Evet, R P G'de H var mı?
Var.
Tükürsen kafasına.
Kimin?
Sniper.
Sniper e, ağır yaralı muhtemelen. Ben oturttum az önce.
Ha.
Şu gelenler sıkıntı. İşaretim Umut.
Soldakiler mi?
Aynen dört yüz metre Umut oranlar. Sniper geldi.
Sniper sıkıyor hala.
Gördüm sniper'ı.
Evet. Gördüm.
Öldü.
Öldü.
Sniper düştü.
Helal.
Çok güzel.
Şu Kaanları temizlememiz lazım. dört yüz metre orası.
Pink.
yirmi puan geldi.
Page up, page down dedin değil mi?
Çok iyi. Ne? Ben grenade atıyorum onlara ya.
Lot atıyorum.
Saydır saydır saydır.
Saydırıyorum da benim görüş beş yüz metrede.
Abi tüm şeyin olması lazımdı. Ee, portakalın.
C L mi?
Ha,
Ha, harbi.
Burada.
ne oldu?
Gel.
Gel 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 çabuk M G lazım.
Gel get out, dur. Geliyor. Neredesin sen?
Saydır saydır. Buraya gel. İşaret attım.
Ben şeyi çözmeye çalışıyorum abi şu an.
Geldim.
Ee, dört yüz metrede nereye sıkacağım?
Neyi?
Ee, ekranın tam ortasındaki yukarıya bakan üçgen var ya.
Kafa.
Tamam.
Tam onun ucu kanka. Oraya atıyorsun.
White nereden sıkıyor?
Sağ.
Sağla atıyor.
Gördüm. İşaret nasıl atıyorum?
Ha.
Ananı sikim, oyunu kapattım.
Ee, shift'e.
Shift'e. Shift'e.
Shift T.
Aynen.
Burada.
Geliyorum. Bu kim? Umut. Bu kim? Burak. Bu kim? Tüben.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Görüş açım yok ya.
Portakal hadi şarjörüm bitti hadi.
Nasıl kuruyor?
Gel buraya C'ye, çöm C'ye bas.
C çök X'te.
Ah, kurdum.
Tamam.
Neredesin?
Adam burada sık.
Gördüğünün ağzını sıç onun.
Görersem.
Bir öldü.
Öldü tamam. Güzel.
Tara tara sapresle.
Başka? Şu pink yol işaretinin orada var.
Göremiyorum ki. <laughs>
<laughs> Bak
A- aynı adamın sağında.
Dur, çimenleri kapatıp geliyorum dur.
işaretledim. İşaretledim. İşaretledim bir tane daha. Kapama kapama.
Kapı kapı boş ver.
Oğlum kapıyı mı?
Kapı kapı F P S düşüyor kapı.
Objects, no.
İşaret.
Bize tracer lazım ya.
Zero, no.
Sağa geçti işaretten.
Altı. None. Okey. Bir şey değişmedi lan.
Şura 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 şura. Orta bastır onu bastır.
Denizi tarıyor adam.
Ölmedi var.
Reload atıyorum.
Şurada.
Gördüm, ben indireceğim şimdi onu.
Tamam, sollu var.
E bittim ben.
Öldün mü?
Yok.
Ne? Ha.
Ben Allah seni ya bittim ben diyor.
Şarjım bitti.
Öldü.
Bittim ben. Demo.
Sağ taraftaki öldü.
Bitti mi?
So, hayır. Şuradan atıyor biri ya.
Soldan atıyor.
An çıkmaz. <laughs> Çocuk.
Sağdan da bir kurşun geldi.
Ya C'ye tıklıyorum, B'ye değil.
Şurada, şurada. Umut tam işaretim.
Pozisyon değiştiriyorum. Görmüyorum orayı.
Bu B'ymiş lan. <laughs>
Ve niye sıkıyorsun?
Lan bana niye sıkıyorsun?
İşarete sık. Portakal. Bak adam tepede.
Bana sıkma.
Oğlum siz nereden sıkıyorsunuz? Ben görmüyorum adamı amına koyayım ağaçtan.
Bak benim buradan gözüküyor Umut. Yanıma gel. Ağaç altı. Ağacın altında yatıyor.
Beyler. Bitti.
Çıktı. Bak burada.
Mermi bitti.
Kaç metre biliyor musun Umut o? iki yüz, üç yüz neredeyse. iki yüz altmış beş metre.
Şu an dört yüz metreye ayarlı.
Wow.
Çok yüksek atıyorsun. Yaklaşıyor adam. iki yüz elli metre tam.
Tam Ukraynalı gibi hissediyorum var ya.
Yaklaşıyor koşarak.
Biraz spotlasana. Gördüm.
Ben de yaklaşıyorum ona. Oha daha var.
Reload atıyorum.
Tü-, tübeyi, tübeyi dövüyorlar.
Olsun. Değil. <laughs> Aa bayağı yakın.
Oradaki adam görünmüyor şu an.
Yer değiştir kanka o zaman. Ya da yaklaşsan bilirsin yani.
Adam görürsem söylerim.
Geliyorum.
Tübeyi harcıyorlar şu an.
Aa.
Bir mermi bitti.
Portakal önünde biri.
Biliyorum. Sıkamıyorum. Onlar da sıkamıyor.
Tübe önünü temizledim. Bir tane daha var.
Adam.
Bir tane daha var.
Solumda var bir tane tam.
Açıkta.
Ölmemiş.
Ha.
Geldim.
Öldü şimdi.
Silah var mı onun ya?
Başka gözükmüyor.
Tube'yi kaldırıyorum.
Mermi nasıl alıyoruz?
Ölmedi ki.
Senin burada Intel var.
Muhtemelen ölmedi.
Bu Intel'i alabiliyor musun Umut sen?
Arıyorum.
Tamam. Isı bu arada ya, lazım.
Tamam, ne aldım ben şimdi?
Bir şey verdi o bize de ne verdi bilmiyorum.
yirmi puan verdi.
Yok, Intel aldı ya.
Ha, Inter.
Ben giderim yollara.
Portakal önüne şak diye adam çıkabilir bak, aklında olsun.
Abi benim üstüm çok ağır bu arada ya.
Adam var yine.
E sıkıyor. Kim sıkıyor?
Sen kaç şarjör aldın bu portakal P K M'ye?
Oh!
Binanın orada mı lan?
Ha burada. Burada burada attım pingi.
Binada binada.
Öldün sen.
Fuck I'm hurt.
Görüş alanım yok. Yakınlaşıyorum.
Umut çok sıkıntı lan, bizimkiler düştü ha.
Man down, man down.
Destek almam lazım benim.
yüz metre, yüz elli metre hemen hemen orası. Doğru mu attım tübe?
Hayır, çok aşağı, çok ileri, çok ileri. Tamam, ben yedim birini. Başka da yok abi.
Umut çok güzel yerde ha.
Bir tane daha var.
Ben Umut'u koruyorum kanka yakından.
White ping. Sen benim pingimi göremiyorsun değil mi ya?
Aldım.
Aldın mı onu?
Ben portakalı kurtaracağım. Vurdum oğlum o senin ucundan sıkanı.
Bir tane daha var. Evet.
Beş.
Portakal sakın. Aa, Umut vurdu.
Umut.
<laughs>
<laughs>
Kimi vurdum?
Beni.
Tübeyi vurdun.
<laughs>
Yanlışı vurdun.
Pardon.
Ya hayır, arkamda kocaman ikna var. White evden sıkıyor.
Umut, Umut, Umut şurada.
Eve yakınlaşıyorum.
Bir şey oldu bana.
Görüyorum adamı yanımda. Şey Umut o evin orada, evin duvarının dibinde yanımda yatıyor şu an adam, bekliyor.
Lan. Burak ne yapıyorsun bana?
Kan, kan kaybını durdurdum.
Ay iyi iyi. Halen kırmızı lan. Ara.
Oh.
Umut düşmemen lazım.
Kendimi tedavi ediyorum şu an.
Ağzına soktum grenade'i.
İyi iyi.
Arkadan geliyorlar.
Ah.
Burak, evi almamız lazım.
Bizimkiler düştü. Sıkıntı o. Şurayı kor korusana Umut. Şuradan geliyorlar. Umut işaretliyorum.
Nereden? İşaret?
İşaretledim. Bak geliyor yoldan.
Hani amına koyayım? Hani amına koyayım? İşaret nere oğlum? Sana geliyorum ben.
Umut. Map'e bak gerekirse. Yazıyor iki yüz kırk bir metrede arkamızda oğlum. Kör ya. Koruman lazım.
Umut, bu arada map'te adamı gördün. Map'in üzerinden shift sol click yaparsan waypoint atıyorsun. Waypoint'in uzaklığı gösteriyor.
Map'im açık değil amına koyayım.
M, M.
Tam açıp bakarsan aklında bulursun.
M'ye bas. M'den bakacaksın zaten.
Adamın üzerine shift sol shift click sol click atarsan waypoint atıyorsun. Waypoint'te kaç metre olduğu gözüküyor.
Ya Umut sus tamam ya. Şey, tü-, şeyin üzerine git. Portakalın drag deyip kerile abi. Dragle ya da. İyi tamam, baga soktum. <laughs> Götürüyor mu?
<laughs> Evet. <laughs> Şey. <laughs>
Lan aldım ama gidemiyorum amına koyayım.
Drag'e bas.
Oğlum. <laughs>
Adam modemi söktü götürüyor.
Ha.
Düştüm. Şekerim düştü.
Ben bir şey yapıyorum da ne yapıyorum bilmiyorum.
Bir daha yok değil mi?
Yok yok, iyi miyim?
Heh tamam, baga soktum öyle. Ben de öyle yaptım, gel.
<laughs> Sniper sıkıntı aga.
Dedim sana. Smokluyorum önümüzü.
Tamam bunu nasıl bırakıyorum amına koyayım?
Aynı şekilde.
Release.
Sniper var. Düşman sniper var, o değil de.
Geliyor.
Ben bunu uyandırayım mı?
Ee, kaldırabiliyorsan kaldır şimdiden.
Mediyim ben amına koyayım.
Kaldır tamam. S- Düşman sniper var abi bir yerde. Bilmiyorum nerede.
Tamam bekle, sakin kal.
Ben niye kaldırmıyorum?
Evin içinden pusu keseceğim ben.
Tuba'ya kaldıraydım.
Onu da kaldırırım oğlum.
İkiniz de kalkacaksınız oğlum sonuçta. Benim bitti. Ben kan kaybınızı durdurdum sizin.
Tamam ya.
Umut kaldıracak sizi.
Uyan.
Ha. Benim mermim yok ama.
Mermin mi yok? Yeteri kadar almamışsın. Şurada P K M var, alırsın en kötü.
Hareket ediyor bir şey yerde amına koyayım, ne bileyim.
Belki.
Ananın.
Geliyor. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Üst kat yok mu? Ha.
Yapma.
He, ben buraya niye şey yapamıyorum şu an? Ben acı mı çekiyorum amına koyayım?
Bir adam mı var orada? White.
Hı hı. Bir tane sniper var herhalde orada.
Öl. Nasıl ya?
Ne taraftaydı?
Marksman mi?
Marksman sniper değil ki. Marksman şey.
S V D var sonuç olarak.
Ha, gerçi Ruslar farklı.
Aa gördüm.
Tamam.
Tam orada mı?
Evin içine girip oradan sıkacağım.
Çalı içinde.
Evin üst katı yok.
yüz elli metre falan.
Yine Tube'ye sıktım amına koyayım. <laughs> Yine Tube'ye sıktım amına koyayım.
Igla var, igla.
Burak şu tarafta mı?
Nerede olduğunu ben sana göstereceğim şimdi tam olarak kanka. Bak nerede biliyor musun? Şurada. <laughs> Gösteremedim.
Bana niye atıyorsunuz?
<laughs> Sana atmadım.
Tube oğlum o.
Aa, arkaya doğru attım. <laughs> Aşırtma atacaktım, atamadım, gitmedi. R P G ist-, hiçbir zaman istediğim gibi gitmiyor. Nerede? Heh. Oha, ta nereye gitmiş adam? Kaçıyor bir de ya.
Gel ana.
Nereye gitmiş? Soldan atış geldi. Kaç metre orası?
Öldü.
Küs.
Lot.
Şarjör dayanmıyor bu arada ya.
Öldü öldü. Evet ama Rusları lootlayabilirsin kanka şarjör için.
Tamam da işte aynı adam otuz mermi atınca olmuyor.
Main base'e saldırı var.
Hayda.
Koş ambulans.
Motor sesi duydun mu?
Ha o kapıyı ben açık bıraktım lan.
Geçtim bakalım.
Bak
Yok yok, door
Herkese ne yazdıysam
biliyorum ben bunu.
takıldı, ben açık bıraktım.
onu yazdım.
Ne mi yazmış? He, hemen hemen okuyorum. Bir dakika. He, hemen ifşa alıyoruz.
Gel lan içeri.
Ben binemiyorum arabaya amına koyayım.
Soldan sağdan bir yerden.
Lan kapıya gel kapıya. Çocuk.
Atakule'den at beni, in aşağı tut beni, hoplata hoplata yazmış.
Ne?
Askerdeyken. Yokluktan herhalde. Düzgünce ne, ne yapıyorsun yazsan cevap veririm herhalde, değil mi? <clears throat>
Herkese ne yazdıysam onu yazdım demiş ya bir de gümledim şu an. Onun
Oha yalnız yüz dörtle gidiyoruz ha. Çarpsam ölürüz biliyor musunuz mu?
Yok.
Direkt ölüyoruz bu arada.
Hayır.
Insta death. <laughs> Ya da hayvan gibi yaralanıyoruz.
Bir şey olmaz.
benim de WhatsApp'ım yoktu diyor.
<laughs> O zaman eşit. bire bir. bir bir. Beraberlik.
Geldik mi Beyza lan?
Yok.
Yok az kaldı ama. Yok be.
Hı.
Benzin almalı mıyız ya? Benzinci var bak. <laughs>
Ben.
Oturduğu yere bak amına koyayım ya.
Aa!
E bir şey olmadı.
Bir şey yok. Bir şey yok. Biri o yaptı. Kesin tübedir o.
Kafam
O direkt şey vitesi oturdu o.
<laughs>
yok şey.
Olabilir. Lastikler gitti biraz.
Yaraları oluştu lan.
Bir de tübe mi?
He.
Tübe ölmüş. Umut'un bacakları da kanlı.
Harbi mi?
Evet. Mediksin kanka, iyileştirirsin. Sıkıntı yok da.
Benim silah sesi duydum.
Zaten base'e dönmemiz gerekiyordu. İşte biz siz e, üstünüzü ayarlayın edin.
Bot.
Bunlar da sıkıntı yok. Üstünüzü başınızı düzeltirsiniz falan. Geldik.
Adam yok amına koyayım.
Temizlemişler bizimkiler. <laughs> Öldürmüşler çünkü.
Merhaba.
Ya da bırakma. Bak uzaktaki adamları indirdiğim oluyor.
Lan. Düşman var yakında. Base'e.
Bizimkiler ne yapıyor oğlum? Tek kuyruk olmuş.
Bunlar devreye atıyor. Çatışma çatışma çatışma. Düşman da öldü. <laughs> elli kişi sıkınca.
Hı.
Arka kulede not me.
Adam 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 adam. Tübe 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 tübe.
Nerede?
Base'e geliyorlar. Yaralısın bir de. İşaretledim yolda.
Neyse.
Nerede?
İşaretim yol.
Çatıya çıkıyorum.
Kaçıyorlar bak.
Gördüm.
Vurun lan şunları, kaçıyorlar.
Ami. Gelin lan. Nerede sıkıyorsunuz lan? Bu mu?
Be kardeşim iki tane mermi yedin amına koyayım sniper'dan kafana.
Yok değil. Hizmet.
Ben öldüreceğim onu. Am
Ben bir bok göremiyorum ki.
Öldü mü? <laughs> Ölmesi lazım buna çünkü. Yok, yaşıyor biri. Roket attım yer ya. Görmüyorum diyorsun. Kocaman roket atıyorum oraya.
Öldü.
Roket distance yok.
Öldü öldü.
Hmm. Ultra Mega Low'da mı oynuyor Portakal?
Yo, standarda çektim.
İpi mipi kıstıysan ondandır belki.
Bir kapalı.
Ben bir mermi alayım abi çantamı ben.
Takma.
Kanka senin sniper dürbününün aynısı.
Takma.
Ben onu kullanıyordum.
Evet.
Ama yakında pek iş yapmıyor, haberin olsun.
Yakında sıkmıyor hatta. beş yüz metre, onun sıfırlaması beş yüz metre. Böyle yakın, daha yakındaki adam için dürbünü aşağıya sokuyorsun. Bir de dürbün yukarısı çok boşlukta yok. Böyle çok saçma bir şey dönüyor. Bir de ciğer kullanılmıyor onda.
Evet yani takmasan
Tam U K dördü alıp çıkacağım bir daha. yedi şarjörüm var, yetmiş tane mermim var, altı tane smoke'um var.
o yeter kanka.
Tamam.
Zaten sen uzaktan oynuyorsun ya. Bütün ateşi sen almıyorsun. Biz böyle bastırırken adamları sen vuracaksın.
Ee, biri